Günlerdir ilçe, belde ve köylerde sandık görevlilerini belirlemek için uğraşan İYİ Parti Nevşehir İl Başkanlığı şimdi de Kozaklı ilçesine çıkartma yaptı. İYİ Parti İl Başkanı Ömer Ay ve beraberindeki yönetimi Avanos Merkez, Göynük, Altıpınar, Çalış, Kalaba ve Özkonak beldelerine yaptığı ziyaretin ardından rotayı Kozaklı'ya çevirdi. Burada coşkulu bir karşılama gören İYİ Parti heyeti, mahalle ve köy temsilcilerini belirleyip sandık görevlilerinin tespiti için çalışmalarda bulundu. Ziyaretin ardından konuşan Başkan Ömer Ay, İYİ Parti İl Başkanlığı olarak Avanos ilçemiz, Göynük ve Altıpınar köylerimiz ile Çalış, Kalaba ve Özkonak beldelerimizden sonra Kozaklı'ya geçerek ilçe, mahalle ve köylerimizin sandık temsilcilerini belirleyerek atamasını gerçekleştirdik. Topaklı ve Sarılar'dan Nevşehir'e döndük. Bazı vatandaşlarımıza İYİ Parti rozeti takarak İyiler ailesine katılmasına vesile olduk. İYİ Parti'nin iktidar yürüyüşü devam ediyor. Güneşin doğuşu yaklaşıyor, dedi.